Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta survival hilesini ve Minecraft'ta yapabileceğimiz birçok e, hileyi göstereceğim arkadaşlar. Bunları yapan bir program arkadaşlar. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, bu program için asla root gerekmiyor arkadaşlar. E, root yani asla gerekmiyor. Hani cihazınızın rootlu olması gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, sürüm önemli değil arkadaşlar. İstediğiniz sürüm olabilir, eski yeni. Ama siz yeni sürüm bulamıyorsanız ben açıklama link açıklama linkinde veririm. En son sürüm linkini. Bir de uygulamanın linkini veririm arkadaşlar. Uygulama aslında Play Store'da da bulunuyor. Ama siz bulamazsınız diye ben veririm. Ee, hani önünüze Play Store diye çıkarsa reklam düşünmeyin. Önce Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir server açıyoruz. Gördüğünüz gibi üç dört beş yazalım arasına. Create diyelim. Pardon, server zaten server'mışız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizde hiçbir şey yok. Çünkü server'dayız biliyorsunuz. Server'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde hiçbir şey yok. Şimdi hile yapabilmemiz için arkadaşlar ilk önce birkaç çeşit eşyamızın olması lazım. Bir tane toprağımız var şu an. Bir tane seed alalım. Evet, bir tane seedimiz var. Evet arkadaşlar, bir tane de e, çiçeğimiz var, ayçiçeği arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkıyoruz arkadaşlar ve dediğim uygulamaya giriyoruz. Üç tanesi yeterli arkadaşlar ama siz odun da kırarsınız, taş da kırarsınız. Arkadaşlar e, telefonum biraz kasıyor da çok uygulama yükledim ondan. Ama düzelteceğim arkadaşlar. Virüs bulaştı herhalde. Evet arkadaşlar, dediğim uygulama Pocket I N V Editor. Ee, gördüğünüz gibi açtığımız server'ın kodu geçiyor. Nedense ismi geçmiyor. İsmi geçseydi daha güzel olurdu ama tabi bir şey olmaz. Buna hemen giriş yapalım. Evet arkadaşlar, burada world'ümüz görüyoruz. Ee, buradan seed'imizi değiştirebiliyoruz. Oyunla ilgili birkaç şeyimizi de değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ama ilk önce size hileyi göstereyim. Mesela arkadaşlar burada toprak almıştık. Seed almıştık. Bir de çiçek almıştık arkadaşlar. E, papatya diyelim ona. Şimdi arkadaşlar toprağımızın üzerine tıkladık. Burada gördüğünüz gibi browse diyor. Browse ara diyor. Ara anlamında. Burada gördüğünüz gibi search diyor. Ve burada istediğiniz kadar blok var. E, toprağı başka bir bloğa çeviriyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu oyunun bir hatası. Oyun hata verince bu şekilde oluyor.
Mesela buraya diamond yazalım. Zaten diamond bilindiktir. Hani herkes diamond ister. Şöyle. E, pardon arkadaşlar, bir şey daha göstereyim. Burada arkadaşlar iki yüz elli beş slot dediğimiz zaman iki yüz elli beş tane veriyor. Ama Minecraft'ta artık doksan dokuz diye gözüküyor. E, ama sonunda bitiyor arkadaşlar. Sadece ok bitmiyor. Diamond biraz bitiyor. E, bir de tahta, tahta en çok biten arkadaşlar. Tahta neredeyse hemen bitiyor arkadaşlar. Burada fill slot dediğimiz zaman da altmış dört tane oluyor. Buradan da istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz ama iki yüz elli taneye geçemez. Çünkü burada göstermiş. Pardon, iki yüz elli beş taneyi. iki yüz elli beş tane geçemez. Burada da göstermiş arkadaşlar. Çıktığınız zaman save diyor arkadaşlar. Şimdi demedi çünkü kaydetmiştik. Save dediği zaman kaydedildiğini anlayabiliriz. Mesela burada arkadaşlar bir de tahtayı seçelim. Dediğim gibi iki yüz elli beş tane çıktık. Ve save dedi. Buraya da e, şey street pişmiş et diyelim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay pardon arkadaşlar. Yanlış tuşa tıkladım. Geri tuşun ileri tuşa tıkladım. Yanlış yazdım. Şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu şimdi. Gördüğünüz gibi toprağımızı diamond'a, e, çiçeğimizi ete, ismini unuttum. Heh, seed'imizi de tahtaya çevirdik arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ta normal şekilde giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim server'ımız, giriyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı yer ve elimizde elmas, tahta ve et var dediğim gibi. Arkadaşlar bu kadar neden hani gösteriyorum, kanıt yapmaya çalışıyorum. Çünkü yorumlarda çok hakaret edenler var, yalan söylüyorsun falan diye. Hani inanmaları için, eğer onlar da inanmıyorsa artık benim yapabileceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hile bu şekilde. Hemen bir tane crafting table yapalım. Gördüğünüz gibi çubuk yapalım biraz. Buradan zırh yapalım. Minecraft yapmışız.
Bu şekilde ayakkabımızı hemen giyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Diamond'dan zırhımız oldu. E, Diamond da bitiyor ama o Diamond çok kolay biten bitmiyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğimizi yapabiliyoruz. Bu şekilde istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bilmeyenler için söylüyorum. Enderman'ler şu blokları çalar. Eğer o yüzden zorluğu kapatın arkadaşlar. Bir de ben zaten zorluğu sevmediğim için zorluk bende. Gördüğünüz gibi kapalı. Nefret ediyorum arkadaşlar zorluktan. Yani en çok Enderman'leri yani rahatsız oluyorum Enderman'lerden. Hani zombi pigman, creeper'lardan, örümceklerden pek hiç, yani hiç rahatsız olmuyorum ama Enderman'ler öyle uzun pek hoşlanmıyorum. Bir G X'inde de arkadaşım beni Enderman ejderhasının yanına götürmüştü. Enderman'lerin dünyasına. Gerçekten çok o zaman oyunu bırakacak kadar kötü olmuştum. Ben bıraktım da hatta birkaç günlüğüne rahatsız oldum. Ha, Enderman'leri sevmiyorum. Bir şey mi oldu bana ne bilmiyorum ama Enderman'lerden böyle tiksiniyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde hilenizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öbür hileleri gösterelim. Gördüğünüz gibi biraz önce açtığımız e, server'da arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir dakika arkadaşlar. Yeniden açalım o zaman. Kafa karışmasın. Sonra allak bullak oldu. Oldu. Gördüğünüz gibi yapmıştık. Şimdi server'ımızı kapatalım. Creative açalım arkadaşlar. Creative'den bir dünya açalım. Önümüze gelen ilk dünyayı. Bu geldi arkadaşlar. Sonsuz dünya geldi. Bu sonsuzluğu bırakalım arkadaşlar bir yana. Şuradan Diamond'ları bulalım. Bize taktık Diamond'a ya, Diamond'ları. Bize arkadaşlar üç tane Diamond koyalım. Gördüğünüz gibi Creative'deyiz. üç tane Diamond koyduk. Zaten e, Creative'de Diamond'ların yani karı yok. Zaten her şey sonsuz. Gördüğünüz gibi tahta koyalım bir de. Bu şekilde. Bir tane şu. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Creative modumuz. Şimdi çıkıyoruz. Ve yeniden Pocket I N V editöre giriyoruz. Bir tane arkadaşlar açtığımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan seed'inizi değiştirebiliyorsunuz ama ben bunu hiç denemedim. Bazen de böyle hata veriyor arkadaşlar uygulama. Ya bende olan bir şey herhalde. Arkadaşlar Edit Inventory'ni biliyorsunuz. Bu şekilde bakın. Birkaçını gösteriyor. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Zaten Creative'desiniz, gerek yok. Buradan Edit World Info tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, e, Minecraft'ın yeni güncellemesiyle isim değişimi diye bir şey gelmiş gibi gözüküyor oradan düzenlemeden ama isim değişmiyor. Ama bakın buradan isminizi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela bizim dünyamız My World'tü. Buradan Selçuk yapalım.
Sonra arkadaşlar yalnız koda dokunmayın. Koda dokunursanız bir daha dünya açılmıyor. Ee, gördüğünüz gibi Game Mode Creative arkadaşlar. Buradan buraya tıklayıp Survival yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Survival. Ee, öbürlerine hiç dikkat etmedim. Zaten pek de bilmiyorum. Ha arkadaşlar bir de buradan Infinite, Flat ve Old da yapabiliyormuşuz. Bakın bu da güzel bir şey. Hani Flat da dümdüz oluyor. Infinite'de bol maden oluyor. Madenli, Old da madensiz biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bu sağlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağlığımızı da arttırabiliyoruz. Buradan normalde canımız yirmi ya. yüz yapalım. Tamam. Çıkalım. Evet, kaydedildi arkadaşlar. Ben de şu an gerçekten e, game moda bakmıştım. Gerçekten şimdi yeni gördüm. Az önceki şeylere hiç dikkat etmemiştim. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ismim Survival, Selçuk. Dünyamız Creative'den Survival oldu arkadaşlar. Buradan gerçekten değişmiyor arkadaşlar. Bakın. Değişe tıklıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Hata oldu herhalde. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine hata oldu. Uygulama yüzünden. Gerçekten çok hata yaşıyor arkadaşlar. Ee, yani güncelleme ihtiyacı var. Yani bakın buradan Creative yaptığımızda bu açılmıyor arkadaşlar. Bu da açılmadığı zaman e, gece şey gündüzde kalıyorsunuz ve gece gündüz, yani gece gündüz olmuyor. Zaten isim değişmiyor arkadaşlar. Gerçekten isim değişmiyor. Bir hata, yine hata oldu arkadaşlar. Creative'de kaldı. Düzeltelim onu. Ya ben de zaten şey gönderdim. Hata raporu gönderdim. Hani düzeltin şu programı diye. Creative demek. Arkadaşlar yanlış yapmışız demek ki. Tamam. Şimdi oldu mu bakalım. Evet arkadaşlar oldu. Survival'dayız. Kalplerimizi gördüğünüz gibi yüz can. Çok fazla kalbimiz var. E, kalbimiz, canımızı arttırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz Survival. Her şeyden beş tane var gördüğünüz gibi. Ve burada diamondlarımız hala duruyor. Kırabiliriz ama tabii kırdığımız zaman işe yaramaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşlarınızla savaşa girdiğiniz zaman da gerçekten bu hile gerçekten çok iyi. Bu şekilde bir de diamond zırh giydiniz. Yani önüne atlayın, gerçekten ölmezsiniz. Bu şekilde tabii yay attığı zaman, ok attığı zaman size bayağı bir canınız gider ama. Dediğim gibi arkadaşlar bu hile bu şekilde. Yani ben çok beğeniyorum ama yani çok kullandıktan sonra da gerçekten çok tadı çıkmıyor. Hani zaten survival hayatta kalma modu. Bir dakika arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Şunu canı art, çok arttıralım. Bakalım ne olacak. Sınırları biraz zorlayalım arkadaşlar. Öbürlerine hiç girmedim arkadaşlar. Öbürlerini zaten anlamadım da. Hani yani kod falan bir şeyler yazıyor. Buradan bin yapalım. Veya on bin. En fazla bu kadar oluyor arkadaşlar. En fazla. Hoho, otuz iki bin mi? O zaman kamera şey olmaz mı? Kalp. Bakalım arkadaşlar. Ben de size yeni keşfediyorum gerçekten bunu. Yani sadece şeyi biliyordum. Yani gerçekten onu biliyordum. Arkadaşlar ne oldu? Melek mi olduk? Acaba oyun mu dondu? Bana mı öyle geldi? Bence çok fazla kalp yaptığımız için oldu bu. Bakın. Çok fazla kalp yaptık. O zaman çok fazla kalp yapmayacakmışız. yüz tane ideal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun donuyor bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Ee, hileleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bir de yorumlara e, Minecraft ile ilgili video çekmemi istiyorsanız yazın arkadaşlar. Çünkü bir arkadaşım daha var, o da istiyor. Hani eğer bir söylerseniz hemen videolara başlayacağım. Yani söylemeseniz de, ama tabii söyleseniz daha hızlı başlayacağım. Çünkü işlerim var, e, sınavlara çalışıyorum. TEOG sınavlarına arkadaşlar. Gerçekten zor, o yüzden çalışıyorum arkadaşlar. E, siz like atın, ben de hemen Minecraft videosu çekeyim arkadaşlar. Clash of Clans'la Boom Beach videoları çekilmeye devam ediyor arkadaşlar. İstediğiniz bir video varsa hemen yoruma yazıyorsunuz. Ben de hemen sizin için çekiyorum. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.